Hristiyan liderler ve aktivistler Ninova Ovalarındaki demografik değişim çabalarına karşı ortak bir bildiri yayınlayarak Hristiyan mirasını tehdit altında olduğunu bildirdi.
Hristiyan liderler ve aktivistler Ninova Ovalarındaki demografik değişim çabalarına karşı ortak bir bildiri yayınlayarak Hristiyan mirasının tehdit altında olduğunu bildirdi. Asuri Demokratik Örgütü, Bet Nahrayn Ulusal Birliği, Abna al-Nahrayn Partisi, Asur Ulusal Partisi ve Keldani Asuri Süryani Halk Konseyi yaşananları kınayan bildiriyi imzaladı. Bölgede farklı kiliselere mensup çok sayıda Hristiyan yaşıyor. Bölge ayrıca çeşitli ırklara ve inançlara ev sahipliği yapıyor. Yapılan açıklamada Talkeyf bölgesindeki konut ve arazi satışlarının demografik yapıyı değiştirecek şekilde gerçekleştirildiği iddia edildi. Gruplar, girişimlerin anayasanın ve Yüksek Mahkemenin 2013 tarihli kararının açık bir ihlali olduğunu belirtti. Irak nüfusunun farklı kesimleri arasındaki demografik dengeyi değiştirmek amacıyla gayrimenkul ediniminin yasaklandığı açıklandı. Girişimin mezhepçi bir zihniyetle yürütüldüğü belirtildi. Gruplar ayrıca altyapı ve hizmetlerin geliştirilmesini desteklemek için yeni departmanların ve idari birimlerin kurulması gerektiği iddialarını kınadı. IŞİD zulmü nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan Hristiyanların geri dönüşünün engellenmeye çalışıldığı belirtildi. Belge ayrıca Hristiyanları ırkçı ve mezhepçi uygulama ve zihniyetlere karşı çıkmaya çağırdı. Elçi Thomas ve arkadaşlarının Tanrı sözünü 1. yüzyılda Irak'ta duyurmasıyla Irak'taki Hristiyanların en eski Hristiyan topluluklarından biri olduğuna inanılıyor. 1991'deki Körfez Savaşı'ndan önce Irak, yaklaşık 500 bin Hristiyana ev sahipliği yapıyordu. Saddam Hüseyin rejimi sırasındaki Hristiyanlara yönelik zulüm nedeniyle çok sayıda inanlı göç etti. 2003 yılından önce ülkede yaklaşık 800 bin Hristiyan yaşıyordu. IŞİD'in ortaya çıkmasıyla Hristiyanlara yönelik zulüm yoğunlaştı. Ninova Ovası'nda yerli Hristiyan topluluklar yaşıyordu. Ancak IŞİD'in baskıları nedeniyle birçoğu bölgeyi terk etti. Radikal örgüt bölgeden çekilmiş olsa da Hristiyan topluluğunun yaklaşık %45'i Ninova Ovası'na geri döndü. 2014 yılında yaklaşık 100 bin Hristiyan bölgede yaşarken, siyasi istikrarsızlık ve güvenlik eksikliği nedeniyle bu sayı 36 bine kadar düştü. 5-8 Mart 2021 tarihleri arasında Irak'ı ziyaret eden Papa Francesco, IŞİD militanları tarafından yıkılan 4 kilisenin kalıntılarında dua etti.